Bu kanalın amacı, Muğla sınırları içindeki tüm yaşamın, ilgili tarafların hepsinin haklarının, hukuk ve adalet kuralları içinde korunmasını sağlamak amacıyla yapılan çalışmalara destek vermek ve duyurmaktır. İçeriklerde yer alan, MUHASA dışındaki tüm görüşler, görüş sahiplerinin sorumluluğundadır.
Abla, iklim kanunu teklifi geçti biliyorsun.
Hı hı.
Şimdi de yarın maden yasa teklifi görüşmesi olacak. Bu konuda neler düşünüyorsun? Bizimle paylaşır mısın?
Şimdi aslında iklim yasa teklifi, kanun teklifi ya da kanun tasarısı apar topar geçti. Geçen hafta aslında Salı günü bu maden yasa teklifinin tartışılması söz konusuydu, işte oylanması söz konusuydu.
Evet.
Bir anda fikirler değişti, işte salıdan diğer güne kaydı falan filan ve öncelik iklim kanununa verildi ve apar topar o yasalaştı.
Burada bir şey var mı? Yani bir düşünceyle mi böyle bir şey yapıldı acaba? Yani altında bir düşünce mi, bir düşünce ürünü mü bu?
Tabii ki. Şimdi şöyle söyleyeyim. Tabii tabii. Şimdi şöyle. Aslında bunlar birbirlerine endeksli, birbirlerini destekleyip hep birlikte, yani iklim kanunuyla maden yasa teklifini bir araya getirip entegre ederek mümkün olduğunca geri dönülmez bir kanun yaratmaya çalışıyorlar ve insanları da bu kanunlarla mahkum etmeye çalışıyorlar.
Evet.
Yani ve orada biliyorsunuz çok fazla da direniş var. Yani herkes, bütün örgütler, Türkiye'nin dört bir yanından örgütler, STK'lar, STÖ'ler, Türkiye'nin dört bir yanından bir araya gelip sırf bu yasak teklifleri karşısında çok geç olmadan bir tavır göstermeye başladılar. Ankara'ya gittiler kaç kere, Ankara'nın önünde yatan bir Akbelen grubumuz var şu anda, geceliyorlar orada. Bütün bu tepki ve direnişin kırılması için araya zaman <clears throat> koyup tekrar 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 gündeme getiriyorlar. Çünkü oynadıkları şu var. İnsanlar sürekli Ankara'ya gelip sürekli işte internette aktif olup bir şeyler yapamazlar. Maddi güçleri buna müsait olmayacak, şartları buna müsait olmayacak. Eninde sonunda bıkıp dağılacaklar ve biz de o arada bunları halledeceğiz düşüncesi var.
Soğutma çalışması yani.
Aynen, soğutma çalışması. Ha şöyle söyleyeyim. Belki soğutmaya bile gerek kalmadan baştan. Yani biz yaptık oldu diyecekler. Bunun da bir garantisi yok. Çünkü artık hiçbir şey halkın isteğine göre yapılmıyor. Hiçbir şey adı kamu yararı ama hiçbir şey kamunun yararı için değil. Kamunun yararı için kamuyu karşısına alıp da bir şeyler yapmanın bir açıklaması var mıdır? Ya kamu karşısında olacak bir yasa teklifini, hatta iki yasa teklifini kanunlaştırma yolundasın.
Ve diyorsun ki bu kamu yararına. Kamunun çoğu sonradan haberdar oluyor. Bir kısmının hala hiç haberi yok ne olup ne bittiğinden. Kamu nerede? Bunun kamusu nerede yani? Kamu nerede kaldı o zaman?
Evet, kamuya karşı kamu faydası <laughs> iddiası gibi bir şey oluyor.
<laughs> Evet, aynen öyle.
Yani eğer madem o kadar kamuya faydalı bir şeydi, kamu niye orada yatıp kalkıyor yani bahçesinde?
Ay, ya da işte Türkiye'nin dört bir tarafından örgütler hepsi mi aynı fikirde?
Demek ki oturmayan bir şeyler var yani. Bir de örgütler bir yerde toplandılar şu anda değil mi abla?
Hepsi mi şey? Tabii tabii tabii.
Yani bireysel katılım da var, örgütsel katılım da.
Toprağımızı vermiyoruz kampanya grubu.
Kampanya grubu.
Hatta şöyle söyleyeyim, Türkiye içerisinde başka katılmak isteyen, bizim de sıkıntılarımız var, biz de hep birlikte dayanışmak <clears throat> istiyoruz diyen diğer örgütler varsa onlar da çok kolaylıkla sosyal medyadan ulaşıp katılma isteklerini belirtebilirler.
Evet, yani zaten hemen hemen her ilden var anladığım kadarıyla. Benim gözlemlediğim kadarıyla.
Aşağı yukarı 53-54 ilden var şu anda.
Ama eksik yerlerde var. Aa, ben daha çok sanıyordum.
Evet evet.
Bayağı bir 70'e yakın zannediyordum.
Hayır şöyle ama şöyle 53-54 ilden her ilden çok sayıda temsilci var.
Hı. Hı hı.
Ya farklı farklı STK ve STÖ'ler var. Tabii onların bir kısmında mesela Karadeniz söz konusu olduğunda Karadeniz'deki bazı STK ve STÖ'ler zaten tek şehirde örgütlü değiller. Birkaç yerde bağlantıları var.
Evet, evet, bağlantıları.
Yani onun için biraz farklı.
Bir de biraz tecrübeyle de ilgili.
Hı hı.
Yıllardır zaten bu mücadeleyi veren yerler hemen dahil oluyor.
Evet, evet, evet.
Biraz daha bunu işlere yeni yeni tanışan belki topluluklar biraz daha zaman alıyor.
Bir de çok yeni kurulan, yani sadece son dakika ihtiyaç hasıl olduğu için kendi mallarına, kendi mülklerine tehditler gelmeye, maden şirketleri tarafından tehdit almaya başladıkları için apar topar yeni yeni oluşan örgütler var ve bunların bir kısmı daha ne yapacağını bile çok net olarak bilmiyor.
Belirlememişler. Evet. Peki diyelim ki bu bizim videomuzu izlediler.
Hı hı.
Evinde oturan ve bizim bu bahsettiğimiz çalışma grupları içinde bulunmayan, böyle bir şeyden şimdi haberi olan bireysel birisi.
Hı hı.
Yine bu gruba, bu oluşuma katılabilir mi bireysel olarak? Yoksa illa bir STO, STK mı olmak?
Yani bireysel katılıma açık değil. Daha ziyade STK, STO ama varsa mesela yani
<clears throat> Ama kendi illerindeki faaliyetleri takip edip onlar üzerinden o zaman ulaşabilirler.
tabii, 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 aynen öyle. Mutlaka kendi illerinde vardır. Onlarla birlikte hatta mümkünse onunla eğer üye değillerse onları da teşvik etmek suretiyle katılabilirler.
Katılabilirler. Tamam. Abla çok teşekkür ederiz. Eklemek istediğin başka şeyler var mı?
Bize sosyal medya üstünden ulaşmak isteyen dostlara için söyleyeyim. Hashtaglerimizi tekrarlayayım. Toprağımızı vermiyoruz. Emek, toprak, Derelerin kardeşliği, dereler özgür aksın, ormanlar dereler sermaye değildir tarzı hashtaglerden bize ulaşabilirler. Bizi takip ederlerse seviniriz. Artı tabii ki bizim kendi YouTube kanalımız Muğla Hak Savunucuları'nı da unutmayalım.
Evet.
Oradan da bize <laughs> MUHASA Muğla Hak Savunucuları, evet.
Muhasa. Muhasa YT.
Oradan da bize ulaşabilirler. Destek olabileceğimiz, paylaşmak istedikleri şeyleri bize gönderirlerse seve seve de paylaşırız.
Evet. Bir de haber de verelim istersen. Web sitemizde yakında aktif olacak.
Evet.
Muhasa.org.
Hı hı.
E-mail üzerinden ulaşmak isteyenler de iletişim, yani İngilizce olarak iletişim şeklinde iletişim@muhasa.org adresini e-mail gönderebilirler.
Hı hı.
Bizimle iletişim kurabilirler.
Aynen öyle.
Peki, tekrar teşekkürler abla.
Ben teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Kolaylıklar.